Bitti mi? Artık benimsin.
Cihan. Cihan. Canım sadece yemek yemeni istiyorum. Hiçbir şey konuşmak zorunda değiliz. İstersen ağzımı bile açmam. Yeter ki sen bir şeyler ye.
Ben, benden utandığın o günleri kaldırabiliyorum. Sen neden kaldıramıyorsun abla? Senin suçun değil ki. Beni sen bu hale getirmedin ki. Bu zavallı kardeşimi sen hasta etmedin.
Cihan. Bak, eve ne zaman geldin görmedim bile. Kaç saattir odaya kendini kapattım bilmiyorum. Hadi lütfen Cihan aç.
Ben neden böyle oldum? Gülru. Kim yaptı bunu bana? Ne, neden yaptı? A- Allah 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 mı yaptı bunu bana? Neden yaptı?
Peki. Seni rahat bırakıyorum.
O her kekelediğinde, onun her kriz anında, ona her baktığımda elinde yastıkla kardeşini boğmaya çalışan küçük kız oluyorum ben.
Ama her zaman yanındayım. Bunu bilmeni istiyorum. Bunu unutmana izin vermem Cihan. Ablan her zaman yanında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.